Evet değerli dostlar, burası Üsküp. Yıllar önce, yani çok yıllar önce ilkokul, ortaokul, lise hayatımda halk oyunlarıyla çok uğraştım, ilgilendim. O zaman hep gıpta ettiğim, hiç oynamadığım bir oyun vardı. Yani 11 yöre oynadım. Ama gıpta ettiğim yöre Üsküp, Üsküp'ün o müziğiyle erkeklerinin oyunuydu. Böyle çok neşeli bir şeydi. O zamandan hep Üsküp'e gelmek istemişimdir. İşte burası da Üsküp dostlar. Burada dev gibi bir anıt var. Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp. Üsküp'te burası yani merkezi Üsküp'ün. Arkamızda çarşılar var. Çarşı değil, çarşılar var. Tekrar şimdi birazdan oraya bakarız. Ama bu merkez, bakın çok ilginç bir anıt var burada. Aslanlar. Şöyle döneceğim şimdi.
Yani vesaire.
Döneceğim.
Okuduğumuz tarih kitaplarının hiçbirinde Makedon çetesi diye bir çete ibaresi hatırlamıyorum. Yunan çetesi var, Sırp çetesi var, Bulgar çetesi var. Ama bir Makedon çetesi diye bir ibare yok. Şimdi baktığınız zaman burada ince bir detay var. Şimdi Makedon ırkı var mı yok mu diye hala tartışılıyor. Yunanlar diyor ki siz Makedon değilsiniz, Greksiniz, Yunansınız diyor. Bulgarlar diyor ki siz diyor Makedon değilsiniz, Bulgarsınız ve Bulgarcanın bir lehçesini konuşuyorsunuz diyor. Böyle bir ikilem var şu anda. O 2010'da çıkan 2014 Üsküp projesi kapsamında Makedonya'nın, hatta Üsküp'ün özellikle başkent olduğu için herkes daha çok buraya geldiği için Üsküp'e bir tarih oluşturup her yere heykelleştirdiler.
Ya bunlar yeni yapıldı yani.
Bunlar yeni, yani
2014'ten
Ha, yeni.
14'te bitti diyelim, 15'te bitti diyelim yani bütün heykeller.
Evet. Eski bir şey değilmiş dostlar bu.
Bu en üstteki heykel 2.
Yeni bir şeymiş.
Filip Büyük İskender'in babası.
Evet.
evet.
Ha, Büyük İskender'in babası 2.
Altta
Altta Büyük İskender'in annesi,
Filip'in heykeli.
annesi.
arkasındaki yine babası, ortada da zaten şu an şuradan göreceğiz. Büyük İskender'in küçüklük hali.
Bakın şimdi. Biliyorsunuz Makedonya'nın ilk kurucusu Büyük İskender. İskender bu arada veli demek, aziz demek. Davranışlarına da çalışmalarına da bakınca
Bir Grek.
işte adamlardan olma ihtimali olan birisi İskender.
Ve dünyada Osmanlı'dan bile daha çok
Büyük İskender. Bakın burada babası annesiyle birlikte, ortada Büyük İskender. Aslında bu. İşte bu onun anıtı. En yukarıda da Filip. İskender'in babası Filip tekrar orada var.
Şu karşıda gördüğünüz işte çarşı dedik arkamızdaki. Bakın o merdivenler var orada. Oradan yukarıya doğru gidiyor. Şurada da bakın şu bölümün arkasındaki kalan yerde yine bir çarşı olarak arkaya doğru gidiyor değerli dostlar. İşte Makedonya, Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp. Değerli dostlar, 2014'ten itibaren bu dev gibi heykellerin, anıtların yapılma sebebi Yunanların, Bulgarların, herkesin Makedon diye bir halk yok, siz bizim bir kolumuzsunuz demeleri ve onların da burada bir Makedon tarihi oluşturmaya çalışmaları. Değerli dostlar, yani daha doğrusu Makedon tarihini burada lanse etmeye çalışmaları. Bakın dev gibi heykeller yapmışlar. Yani sanki işi gücü bırakmışlar. Yeme içmeyi <laughs> bırakmışlar, heykel yapmışlar. Çünkü çok var yani böyle irili ufaklı. Bunlar en dev olanları. Şimdi bakın ileriye doğru da bir köprü var. O köprünün üzerine çıkacağız. Orası da Üsküp'ün önemli bir görüntüsü. Bu köprü nedir? Köprünün ismi? Bu köprü ne köprüsü?
Nasıl? Taş Köprü. Üsküp Taş Köprü.
Taş köprü. Üsküp'ün taş köprüsü.
Üsküp'ün simgesi Taş Köprü.
Kaç yıllık bu köprü?
Fatih Sultan Mehmet döneminde yaptırılıyor.
Aa, evet. O zaman Fatih Sultan Mehmet döneminde, yani 1460'lar.
1450.
50 mi?
51-52.
51-52. Peki. 1451-52'de yaptırılan taş köprü. Değerli dostlar. Üsküp'ün tam merkezinde, tam ortasında. Yine bakın o var, bu var, şu var ama Devlet-i Âlî gelmiş merkeze damgayı vurmuş yine. Görüldüğü gibi.
Sağdaki Kiril alfabesi, soldaki Aziz Naum ve Kliment.
Evet.
Sağdakine Kiril alfabesini bulan misyoner iki kardeş. Hristiyanlığı yaymaya çalışan.
Bakın Kiril.
Soldakiler de onların öğrencisi.
Yani köprüyü sağlı sollu
Kiril alfabesini bulan iki
<laughs> Aynen öyle.
kuşatmışlar.
misyoner bunlar.
Osmanlı eserlerini sağlı sollu kuşatmışlar.
Kiril dediğimiz hani şu Yunanların, Makedonların, Rusların kullandığı alfabe var ya, onu bulan iki misyoner bunlar. Hop. Bunlar da onların öğrencileri. Şöyle geldik. Demek ki neymiş o zaman? Kiril alfabesini Makedonlar bulmuş. İskender'in Makedonları. Yani dev gibi yapmışlar. Bunları bir de çok güzel yapmışlar. Yani şöyle bakın. Üstü tepesi falan sanki böyle çok eskiden kalmış da. Bakın şeylerin, sütunların yukarı bağlantıları bile sanki aşınmış gibi duruyor. Alt aşağıya geçtik. Yukarılar bile öyle duruyor. Yukarı bağlantıların olduğu taşın altı sanki dökülmüş falan gibi. <coughs> Çok ilginç. <laughs> Ya çok ilginç hakikaten. Yani tuhaf. Bu biraz kendini kandırmak mı? Ne bileyim ben ya. Ya hoş şık tamam da. Yani böyle bir tarih oluşturmuş gibi sanki. Yani bak burada böyle bu varmış. 3000 senedir varmış gibi bir hava. İlginç. İlginç bir yaklaşım.
Şöyle dönelim. Tabii modern Üsküp de orada hemen arkada kendini belli ediyor. Hop. Hop. Taş köprü müthiş. Bu taş köprülere ben bayılıyorum. Mostar'da zaten bunun bir inanılmaz örneği vardı ama burada bu da çok büyük, çok uzun. Değerli dostlar, çok geniş ve çok uzun bir köprü. Yani buradan evet, ilginç bir şekilde ben bu gezide olduğu gibi artık nazar mı her neyse bilmiyoruz da yine düşüyordum. Ayağımı yine boş bir çukurun içine bastım. İlginçtir. Neyse, ilginci bırakalım. Ne diyordum? Bu taş köprü, bakın buradan iki araç rahatlıkla geçer. Üç araç park eder buraya. Yan yana. Yani bayağı geniş. Ondan sonra bakın bir taş köprü de karşıda var. Güzel. Buradan dönüyorum. Bu ırmağın adı nedir?
Vardar Nehri burası.
Aa, Vardar Nehri.
Vardar Nehri.
Oo, süper.
Meşhur Vardar, Yunanistan'a dökülen Vardar Nehri bu.
Evet.
Yunanistan'dan Ege'ye akıyor.
Evet değerli dostlar, duydunuz hocamızın sözlerini. Vardar Nehri burası da. Ünlü Vardar Nehri. Berna hocamız çalışıyor yine, gördüğünüz gibi çekiyor, anlatıyor. Tabii değerli dostlar, burada şöyle bir şey var. Bu anıtları bu kadar devasa yapma sebepleri buradaki Osmanlı eserlerini daha küçük gösterme. Bakın dev gibi heykeller yapmışlar bakın. Acayip bir şey bu. Bu arada burada bir köprüde restorasyon varken bakın şunun ucuna kepçe değmiş ve bunu aşağı suya atmış, yani yıkmış burayı. Bu ne? Osmanlı'nın her köprüye yaptığı mihrap. Gelen geçen kıbleyi bilsin diye. Bunu bilerek muhtemel yıkmışlar. Bir süre de yapmamışlar, yapmak istememişler. Ama Türkiye Devleti ve buradaki Müslümanlar üsteleyince bakın alt taraf şu, yani şu G harfi diye bir çizmişler ya üstlerine, ondan itibaren aşağısı gerçek olan orijinal. Şu mihrabın ucundan yukarısı orijinal. Şurası. Bu orta kısım ise mihrabın olduğu, göründüğü kısımsa aslında su da aşağıda, oraya mermer daha sert bir taştan ekleme yapılmış. Çünkü gerçeği aşağıda ve kırılmış, dökülmüş, suyun içinde kalmış. Bakın dev gibi şeyler yapmışlar işte, gördünüz bunları. Sırf böyle <laughs> buradaki Müslüman eserlerini küçültmek için. Yazık. İşte iş güçleri bu acayip acayip işler ya. <laughs> Ya insanlığa faydamız olsun diye bir iş yaptıkları yok adamların. Çok acayip bir şey bu ya. Gördükçe çok garibime gidiyor yani. Çok tuhafsıyorum. Çünkü biz ne bileyim adamız ya. Tuhaf geliyor ya.
Yani insan işini gücü bırakıp bunlarla uğraşır mı ya? Yani düşünsene şuralara harcanan emek, zaman, para. Ya insanlığa faydalı bir şey yapın ya. Allah aşkına ya. Hani şunlar eski olsa, yapılmış olsa zamanında falan dersin tarih. İşte birileri gelmiş yapmış. Nefis tarih koruyalım dersin. Hakikaten koruruz hep beraber. Yani sen gel buraya sırf Osmanlı eserlerini küçültmek için dev gibi şeyler yap. Bu kadar. Bir de yani çok zengin bir ülke olursun da. Ya Allah Allah ya. İnsanlar aç gezsin. Sen bunları yap. Ne oldu? Makedonlar süper işler yapmış. Vay be. Acayip. Ama Makedon aç. Ya Makedon çok vicdanlı, bak her tarafı boyamış, çizmiş, bilmem ne yapmış. Makedon medeni değil. Maalesef. Büyük İskender'e yakışmıyor bu işler. Maalesef. Ama Makedon dev gibi bir şeyler yapmış. Bak şurada da karşıda görüyorsunuz at. Yani yine dev gibi. Görebiliyor musunuz? Görüyorsunuz. Dostlar. Değerli dostlar, bu uzaktan demin köprüden gördüğümüz heykel dev gibi. İşte dedik ki bakın, insan işi gücü bırakır, halkı yeterince zenginlik içinde değilken zamanını, efendim, emeğini, parasını bunları harcar mı ya? Niye? Osmanlı'yı aşağılayacağım. Ya işiniz gücünüz mü yok? Adam olun azıcık ya. İnsana faydalı bir iş yapın ya. Çok ilginç, şaka gibi. Şuradan dönelim şöyle. Ondan sonra bak burada da mesela bak. Kocaman kocaman şeyler.
Şimdi arkamızdaki heykel Büyük İskender heykeli, atın üstündeki. Eski tarih
Bu
Yunanistan diyor ki heykeli yapma. Öncelikle burası diyor. Büyük İskender.
arada bu Büyük İskender heykeli tabii. Burada şu ilginç bir şey var. Bakın burada Yahya Kemal Okulları, FETÖ'cülerin Yahya Kemal Okulları varmış. Halkbank gelmiş, burayı bina sahibinden satın almış. Yahya Kemal Okullarını buradan şutlamış. Ondan sonra kendi tabelasını koymuş. Sonra da bir kısmını Yunus Emre Enstitüsüne. Bakın aşağıda top okunmuyor yazı, bir dakika. Şöyle gelsem okunuyor mu? Niye öyle parlıyor? Üstte bakın Türk Maarif Vakfı. Onun altında beyaz gördüğünüz aslında orada Yunus Emre Enstitüsü yazıyor. Yunus Emre Enstitüsü oralara vermiş. Yunus Emre Enstitüsü çok ilginç. Bütün Balkanlarda müthiş faal. Her yerde var. Balkanlarda neredeyse her büyük şehirde Yunus Emre Enstitüsü var. Ve çok önemli faaliyetler yapıyor burada değerli dostlar. Burada mesela Türkçe öğretilmesiyle ilgili müthiş faaliyetler yapıyor. Bu da çok önemli biliyorsunuz. Dili öğrettiğiniz yer çok önemli. Kültürünüzü sokuyorsunuz direkt olarak değerli dostlar.
Halkbank
Bu arada burada Yahya Kemal Okulları devam ediyormuş FETÖ'nün. Yani Makedonya buna da izin veriyormuş şimdilik. Ne zamana kadar? Biz buraları iyice ekonomik olarak ele geçirene kadar. Ona da az kaldı. Hep beraber biliyoruz bunu.
Biz şimdi buraya gelirsek ne yaparız? Buradaki bunları insanlığa faydalı bir şeyler haline çeviririz illaki. İllaki çeviririz. Değil mi? Bak bir köprü yapıyor insanlar geçsin diye. Üstüne kıble görsün diye onu yapıyor. Ondan sonra birileri de geliyor onun ucuna kepçeyi vurup onu aşağı düşürüyor. Ya işiniz gücünüz mü yok arkadaş sizin ya? <laughs> Allah Allah ya, şaka gibi ya. Bütün dünya tarihi bunun üzerine kurulu, biliyor musunuz? Adamlar yapıyor, paganlar yıkıyor. Adamlar yapıyor, paganlar yıkıyor. Ha bir de paganlar biraz güçlenip, biraz zenginleştikleri an komplekslerinden kaynaklı dev gibi işler yapıyorlar. Böyle gidin mesela Louvre'da da görürsünüz. Dev tablolar. Efendim dev bir müze Louvre, dev bir bina. Hep dev gibi yani. Niye? Kompleks. Çünkü dünya tarihine, dünya medeniyetine hiçbir şey yapamamış bu adamlar bugüne kadar. İşte görülen ne bu yani? Bununla ne olur? Bu dünya medeniyetine ne bıraktın şimdi bununla? Hiç. Hikaye bıraktın. Masal bıraktın. Bak bununla ne bıraktın? Vay süper. Değil mi? Yani yaparsın, özel bir durumdur, bir tane bir şeydir. İşte mesela ne Büyük İskender. Aa yap abi yap. Tamam senin kurucun, ta kadim kurucun. Yap nefis, müthiş, tamam. Bu ne ya? Sağa sola onun bunun kocaman kocaman bir şeyler. Gereksiz gereksiz işler. İşte dünya tarihi bunun üzerine kurulu. Tekrar söylüyorum. Adamlar yapar, paganlar yıkar. Adamlar yapar, paganlar yıkar. Maalesef böyle.